Damlamalar görünüyordu. Şu an o bile yok. Ay, hayatımda öyle bir şey görmedim. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Bitti. Yok vallahi hala bitmedi. Tam duruyor, bir daha başlıyor. Gördün mü bahçeyi? Bak, bahçe beyaz gelinlik giydi. Yıllardır buraya kar bile öyle yağmamış. He?
Caddeye bak. 1 metre kar yağmış.
<laughs> Dedim ya, kar bile böyle yağmamış. Oo, berayni Muhammed salavat. Tiştek nema, genim nema, ce nema. Senin seran açıktı değil mi? Dedim bakacağım ama hiç gidilecek gibi değil. O kadar yağmur yağdı, sel kalktı. Hiç bizim evi basmadı ama galiba bu bastıracak. Üzüm bile kalmadı. Yaprak yaprak. Bahçeyi gördün mü? Nasıl yaprakları düşürüyor. Ay, sanki hafifledi. Oo Ahmet, sen şu damdaki suya bak. Annem. Nasıl taş yağıyor taş. Ay aman Allah'ım.
Kapının önüne bak ya.
Ay. Gerçekten oh my god Ahmet. Hiçbir şey kalmadı bahçede. Yarın tekrar ekiyorsun hepsini. <laughs> Ay Allah'ım, sen dışarıdakilere yardım et. Aradılar, gelip seni alalım diyorlar. Ya da yardıma geleyim. Ay, perişan oldu. Aa, bizim sera bozulmuş galiba. Yıkılmış sanki sera. Çok görünmüyor ama. Ay, şoktayım. Ay. Hala yağıyor sanki. Ay bir ben buraya bırakayım, geleceğim ama. Subhanallah maşallah. Koptu kıyamet.
Arabayı da almışım içeri. Hala yağıyor galiba. Ay, şu kapalı terlik ters olmasına rağmen içine kadar girmiş. Ay. Ay ay ay. Ay aman Allah'ım, hala yağıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Göl olmuş bahçe. Aman. Sera kopmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse, sera iyi tutmuş burayı. Ay, bahçe diye bir şey kalmadı. Ay buz buz buz. Ayaklarım dondu. Ay ayaklarım. Ay aman Allah'ım, yine başladı. Ay ya Rabbim, sen dışarıdakilerin yar ve yardımcısı ol. Dışarıda hiçbir şey kalmadı. Yaprak bile kalmadı. Burası bir saat önce doluydu. Yapraklardan güneş vurmuyordu buraya. Yine başladı. Ay Allah'ım, sen dışarıdakilerin yardımcısı ol ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz şu çatıdan akan suyu? Ama nasıl? Ay aman Allah'ım. Neyse. Oğlum daha binmediği arabayı perişan etti. Şimdi araba kırılacak. Arkadaşlar, ben yazıları okuyamıyorum, tamam mı? Ya. Erik ağacının altına kadar gittim de erik yok şu an. Erik yok ağaçta.
Ay şuradaki ya çatının bu tarafındaki su. Allah'ım, bardaktan boşalırcasına yağıyordu az önce. Burası Batman. Burası Batman merkez. Çaya biraz yakınım. Beni arayan kişi Allah razı olsun. Beni aradı geleyim diye. Evi ikinci katta, bahçelerini sel basmış. Ay Allah'ım, bütün kötülüklerden, doğal afetlerden sana sığınıyorum ya Rabbi. Ay bismillah. Kimdi ses gelmiyor diyen? Görüyor musunuz? Şu an sadece yaprak kokusu var. Havada sadece yaprak kokusu var. Ay Allah'ım sen koru ya Rabbi. Görüyor musunuz? Ay bir de taze yaprakları bugün hiç toplamadım. Büyüklerini topladım. Hepsi düşmüş. Şu güzelim yaprak. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar, şakasız. Sinirden artık gülüyorum. Şurayı görüyor musunuz? Bir diz kar yağmış sanki. Ay buz gibi, buz gibi. Bir serayı kapatabilirsem inşallah. Ay bastım. Bu zaten demire bağlı. Şimdi ben nasıl yapacağım bunu? Allah, tek başıma yapamam. Ay çiçekler gitti. Gitti gitti. Bu demir nereden uçmuş nereye? Ben şimdi bu demiri nasıl getireceğim? Erikler görünüyor mu? Ay. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bence sen yayını durdurmuşsun. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillah. Ay. Ben gidip serayı düzelteceğim, geleceğim.
Bismillah, bir daha başladı. Ayaklarım koptu soğuktan. Ay. Koptu ayaklarım. Ay, ev kokuyor. Arkaya bakayım, inşallah arkadan su akmamıştır. Sıra ısınmakta. Ay, buz oldum. Vallahi bilmiyorum. Burası Batman, Batman, Batman burası. Ay.
Önce fırtına, ardından ya hava güneşliydi, çok güzeldi zaten. Güneşli havada bile yağmur yağdı. Sonra böyle bir kış kıyamet oldu. İşte bu ve ortaya yeşiller çıkacak. Ay Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Ay al sana dışarı be. Gittim yere düştüm serayı düzelteyim derken. Uf, çadırın üstü o kadar dolunmuştu ki çok ağırdı. Hiçbir şey yapamadan geri geldim. Yani boşa yere düştüm. Ay Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Ya baktım da sadece biberlerin başı kalmış, kabakların başı kalmış. Ay arkadaşlar görmeniz lazım. Dün ektik her şeyi. Yok dün değil, cumartesi günü. Bir görseniz aman Allah'ım hiçbir şey kalmamış. Ağaçlar perişan. Ay erik ağaçlarında erik kalmadı. Ay <laughs> horoz değil ya. Horozdan mı diyorsunuz? Ay vallahi soba diyeceğim. Ayaklarım koptu, koptu, koptu. Ay şimdi size kameradan göstereceğim arkadaşlar. Ay, görmeniz lazım, caddeyi bir görün. Görüntüyü gören var mı? Görüyor musunuz? Bahçe, sokak. Ay ben de bugün günler sonra ilk kez sobayı açtım. Demek ki onun soğuğuydu, öyle geliyordu. <laughs> Tayfasından ayrıldı. Zaten biz bir 15 gündür komşular o kadar ses çıkarıyor, ötüyor dedi ki biz onu bir 15 gündür <laughs> kafese tıkmıştık. Zavallı güneş bile görmüyordu. Geçen yıl geçen de öyle bir dolu düşmüştü ki annemlerin çatısı deşik deşik olmuştu. Valla benim de çatıdan öyle sesler geliyordu. Ben de bir bakayım. Ay dolu kardan da beter ya. Nasıl bir felaket. Allah'ım sen bizi koru. Doğal afetlerden, böyle felaketlerden.
Alın arkadaşlar. Sadece böyle bir manzara kaldı. Ay ya Rabbim. Meyveler ziyan oldu tek mi? Sadece olsa. Ay Allah'ım, nasıl bir şey. Şoktayım arkadaşlar. Batman'a yıllardır kar bile yağmıyor. Ya Allah'ım, şu çatıdan akan suya bir de bakın. Bebek uyandı. Ay bebek anne. Sen niye uyandın? Sen niye uyandın? Beni uyumuştun. Ay aman, bahçeye karga da gelmiş.
Günaydın. Ne oldu? Bak kar yağmış dışarı bak. Kalk bak bir. Oğlum dışarı kar yağmış. Horoz harem kurmuştu. Ya bizim bir horoz vardı. İnsanları dövüyordu. İnsanlarla hiç anlaşamıyordu. Özellikle çocuklarla. En başta Ömer olmak üzere. Ne oldu? Hoş geldin Nefis ablacığım. Teşekkür ediyorum. Ay aslında canlı yapmayacaktım. Öyle bir kıyamet koptu ki burada böyle canlı yaptım ben de. Elim kolum bağlı. Bak Muhammed duruyor, sen de uzak. Dur dur dur. Dur dur.